Eyrice Diş TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gülüş tasarımı nedir? Bugünkü konuğumuz protez uzmanımız Tolga Canbol hocam bizleri bilgilendirecektir. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkürler hocam. Hocam bir önceki programımızdan kaplama tedavileriyle değinmiştik. Onlarla ilgili bilgi aktarmıştınız ve gülüş tasarımından bahsetmiştiniz. Peki bu gülüş tasarımı nedir?
Gülüş tasarımı aslında objektif ve estetik algısı vardır tabii ki de herkes tarafından ama gülüş tasarımı dediğimiz zaman her hastamızın subjektif bazı özellikleri vardır. Yüz şekilleri, çene yapısı, gözleri, işte burnu ve bunların hiçbiri tabii ki de doğada altın oranda değildir. Ve hastalarımıza uygun olarak tasarladığımız güzel ve estetik algıyı oluşturan bir gülüşü sunmaktır gülüş tasarımı. Bunu farklı şekilde kaplamalarla yapabiliyoruz. Bazen estetik dolgularla yapabiliyoruz. Genellikle tercih edilen tabii ki de lamine dediğimiz, geçen konuşmamızda da bahsettiğimiz üzere dişlerin ön tarafından aşındırılarak yapılan cam seramiklerle yapılan kaplamalarla genellikle tasarlanan gülüş tasarımları oluyor. Bazen ortodontiden yardım alabiliyoruz, bazen periodontolojiden yardım alabiliyoruz. Multidisipliner yaklaşımla subjektif bir gülüş kazandırmak aslında gülüş tasarımı.
Peki hocam bu gülüş tasarımı kimlere uygulanır?
Dişlerinde ayrıklıklar olan, yani dişlerinin arasında boşlukları olan hastalara uygulanır. Dişlerinin renginden şikayetçi olan hastalar veya doğuştan ya da sonradan olmuş dişlerinin şekillerinde bozuklukları olan hastalarda genellikle uygulayabiliyoruz.
Bir de hocam hastalarda pembe estetik deniliyor. Peki bunun gülüş tasarımındaki yeri nedir?
Gülüş tasarımında aslında beyaz ve pembe estetik var. Beyaz estetik bizim dişlerimizi oluşturan kısım, pembe estetik diş etini ilgilendiren kısım oluyor. Diş etinde bazen seviye bozuklukları olabiliyor. Tam olarak olması gereken seviyelerde olmuyor ve bunları öncesinde biz eşitliyoruz. Sonrasında biz dişler üzerindeki estetik algıyı oluşturuyoruz. Bazen hastamız güldüğünde fazla diş etleri görünüyor. Bunlardaki diş görünürlüğünü öncesinde arttırıp sonrasında dişler üzerindeki etkenlere geçmemiz gerekiyor. Bazen tam tersi olabiliyor, diş görünürlüğü az olabiliyor. Pembe estetik aslında diş etiyle ilgili kısmı bizim gülüş estetiğimizin.
Peki hocam gülüş tasarımı ile ilgili bizler nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Gülüş tasarımında ilk önce muayene olmamız gerekiyor. Muayene olduktan sonra hekimle birlikte konuştuktan sonrasında da ilk önce bir ölçü alınıyor. Biz kliniğimize genellikle dijital bir ölçü alıyoruz. Dijital ölçümüzü aldıktan sonra dijital ortamda iki boyutlu olarak hastamıza bir tasarım gösteriyoruz. Öncesi ve sonrası olarak. Ama tabii ki burada benim daha çok desteklediğim şu oluyor. Teknisyenimize mock-up yaptırıyoruz. Yani gelecekte dişlerimiz nasıl olacak işlemden sonra. Bunu hasta ağzında uyguluyoruz ve 3 boyutlu olarak hastamız en azından kapanışıyla beraber aynada kendisini görmesini sağlayabiliyoruz. Tedaviden sonra nasıl olacağına dair. Bu daha faydalı bir yaklaşım olabiliyor. Sonrasında tüm işlemler gerçekleştiriliyor. Eksik dişlerimiz varsa yerine bazen implant yapılabiliyor. Bazen Kaplamalarla bu yerler doldurulabiliyor. Bazen ortodontiden dediğim gibi takviye alabiliyoruz. Dişlerin konumları düzeltiliyor ve bizim için uygun konuma getiriliyor. Tüm işlemler bittikten sonra en son protetik işlemlerimizi yapıp gülüş estetiğine kavuşturuyoruz hastamızı.
Hocam asıl en önemli sorumuz şu. <laughs> Bizler korkusuzca gülebilmek için ve fotoğraflarda güzel anılar bırakabilmemiz için anladığım kadarıyla gülüş tasarımına muhakkak bizim bir ihtiyacımız var. Peki bununla ilgili nasıl bir yol izlenmeli?
Yani şöyle aslında dişlerinden ya da gülüşünden memnun olmayan çok fazla hastamız geliyor bize ve bir şekilde güldüremiyoruz kendilerini. Çünkü dişlerini göstermek istemiyorlar ve gülmekten çok fazla korkuyorlar. Bu şekilde hasta sayısı gerçekten çok fazla. Ama burada bir özel günümüz varsa veya belli fotoğraflarda, belli özel anılarda iyi çıkmak istiyorsak ve öncesinde bir işlem yaptırmak istiyorsak ve zamanımız azsa aslında protetik işlemler için bir haftamız var, evet. Bir hafta içerisinde biz genellikle tüm tedavileri gerçekleştirebiliyoruz laboratuvarımız bünyemizde. Ancak diğer işlemler için bizim zamana ihtiyacımız olabiliyor. Mesela bir pembe estetik için diş etinin iyileşme sürecini biz hızlandıramıyoruz. Kişinin çünkü biyolojik yapısına bağlı etkenler de ortaya çıkıyor. Onun için mümkün olduğu kadar aslında erken bir şekilde tedavinin başlangıcı ve erken sonuca varmak her zaman için daha iyi olabiliyor.
Hocam bilgilendirme için çok teşekkür ederiz. Yani etkili bir gülmek için, ağız dolusu gülebilmek için yolumuz sizden geçiyor. Bunu artık çok iyi anladık.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Eyrice Diş TV'nin bugünkü programımızın sonuna geldik. Eyrice Diş, herkes aynı dilde gülümser. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.